Hemen projeleri de soralım.
Sor, sor.
Okuyoruz ya. Vallahi bu cevap biraz klişe oldu. Daha önce değil mi? Aynı cevabı vermiştik. Mecbur değerlendirmek zorundayız. Değerlendirilmek zorundayız. Haliyle güzel bir şey olsun istiyoruz. Yani yeni sezona hazırlık gibi bir şey diyebilirim benim için. Hayırlısı, bana da sürpriz olacak inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederiz Gökberk Bey.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sağ olun. Ayağınıza
Sizlere yepyeni çok güzel Gökberk Demirci'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Gökberk Demirci çok güzel projelerde yer alıyor ve Gökberk Demirci'nin yeni projeleri herkes tarafından ve en esas Gökberk Demirci sevenleri tarafından çok beğenildi. Ve sizler için de Gökberk Demirci'nin özel hayatından olan fotoğraflarını sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Gökberk Demirci yeni aşka yelken açtı. Yepyeni sevgilisi var ama sevgilisini medyadan gizli tutuyor. Sizler için çok yakında Gökberk Demirci'nin sevgilisini açıklayacağım. Sizler de izlemede, takipte kalın arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Sizler de Gökberk Demirci'nin yeni projesinden ve Gökberk Demirci'nin nerede olduğunu bilmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olun ve bildirim butonunu açık tutun. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz. Yeni videolarda görüşmek